Ben bu olayda çalışmayacağım ama söylediğiniz şey çok hoşuma gitti. Bu işte hepimiz tek vücuduz. Mao Tse-tung'un sözü değil mi?
Ağır ol orada bakalım. Ne demek bu olayda çalışmayacaksın?
Ha, lobicilerin kaçırılması falan bana göre... Bana göre değil galiba.
Ama bu pek profesyonelliğe sığmaz değil mi?
Belki. Ama profesyonel değilim zaten. Bir şey soracağım. Neden buradasınız? Kameralar haricinde.
Ne demek kameralar haricinde halkın algılaması önemli bir araçtır.
Hmm. Araç. Az önce bana dokundun.
Hayır. Yani evet ama...
Evet dokundum ve sakın bunu bir daha yapma.
<laughs> Yoksa ne olur?
Hiç fare leşi kokladın mı? O kokuyu bilir misin?
Evet.
Az önce ceketinin cebine fare leşi koydum. O ceketi ne kadar yıkarsan yıka her zaman o leş kokusunu alacaksın. Ve bana hiç dokunmamış olman gerektiğini hatırlayacaksın.
Şerefsiz.
Aslında bir tomar peçeteydi ama aynı psikolojik etkiyi yaratıyor. İnsan zihni ne garip değil mi? Memnun oldum efendim. Kusura bakma Lisman.
Zor bir yaz geçirdi.